Evet arkadaşlar, on dokuzuncu soruyla devam edelim. Yukarıdaki şekilde bir pencerede altı bölme bulunmaktadır. İşte kırmızı, mavi ve sarı renkli camlar olacakmış ve yan yana ya da alt alta duran herhangi iki bölmenin rengi farklı olacakmış. Yani arkadaşlar kırmızı, mavi, sarı da böyle seçim yapacağız. Belli ki bir tanesi üç üç rengi, bir tanesi iki rengi, bir tanesi bir renge boyanacak şekilde gibi. Çünkü herhangi birini değiştirdiğimizde muhakkak altlı ya da üstlü aynı geliyor. E bu durumlarda üç iki bir, üç bir iki, iki bir üç, yani aslında üç faktöriyel dediğim altı farklı durumda olacak. Peki bunların her bir durumu, bak yukarıdaki bir durum değil mi? Bak kırmızılar şöyle gelse diğerleri yer değişse bir durum. Aa, o zaman karşılıklı yer değişebileceği iki faktöriyel kırmızıların, iki faktöriyel onların, iki faktöriyel diğerlerinin toplam sekiz değişim mi yazacaklar? Her biri bak karşılıklı bir değişti, yan yana bir değişti, bir de şunlar bir değişti. iki, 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 sekiz durum. E altı durum, her biri sekiz durum, altı çarpı sekizden kırk sekiz gelecek. yirminci soru çok basit bir soru. Bir eğlence treninin beş koltuğundan ikisi önde, ikisi üçü arkadadır. Şimdi koltukları ikisi erkek olan beş yolcu rastgele oturuyor. Şimdi erkek çocukların birinin önde, diğerinin arkada oturması. Yani beş koltuktan ikisini erkek çocuklar için seçtim genel durumda. iki önden birini erkeğe, üç arkadan birini erkeğe seçtim. E buradan da üç bölü beş geliyor arkadaşlar. Çok da naif ve basit bir soru. Evet. yirmi bir soru. A bir gerçek sayı olmak üzere her x reel sayısı için türevlenebilen bir f fonksiyonu verilmiş. Şimdi türevlenebilen bir f fonksiyonu için bakın x yerine bir yazın. Bak x eşittir bir için bu adam süreklilikle eşitliği sağlamak zorunda. Bak x eşittir biri yazdım. X eşittir biri yazdım. Buradan a dediğim ya bir ya da üç gelir. Bak. Neden? Çünkü kare olduğu için bunun içerisinde iki eksi a'nın karesi bir ise iki eksi a ya birdir ya da iki eksi a eksi birdir. Ya bir gelir buradan a ya da üç gelir. Güzel. Bu süreklilik için geçerli. Bir de bu adamın türevine geçiş yaparsak. Şuradaki türevini biraz alalım. Biraz önce elimi yazarken kaydırdım biraz. Türevi ne geldi? Eksi dört. Şunun türevini aldık zaten burada. dört x eksi, bak sekiz x eksi dört a. Aynı zamanda bu nokta her noktada türevlenebildiği için x eşittir bir için de türevlenebilmesi gerekiyor. Bu sefer x yerine bir yazdım. Bak burada yazdım. Eksi dört. bir yazdım. Ne geldi? sekiz a. Bak ne geldi burada? sekiz eksi dört a. E buradan da karşıya attığımda eksi dört a on iki a on, a üçmüş. Yani o yüzden a eşittir üç alacağız. Bitti. Türevinde a yerine üç yazarsam değil mi? Eksi dört x büyük bir iken x küçük eşittir bir iken de sekiz x eksi on iki. E, f sıfır soruyor. sıfır burada olduğu için sıfır verdiğimde cevabım eksi on iki gelecek. Şimdi Bir alttaki soruda burayı şöyle ayırıyoruz arkadaşlar. Burayı her ikisini fx parantezine aldığımızda, bakın fx parantezine aldığımızda fx çarpı bir artı x bölü x eksi iki var değil mi? Ben bunun şu kısmını bir ayırıyorum. Şu kısmını bir ayırıyorum. İki tane limit çarpım şeklinde yazıyorum ki zaten şuranın limitin üç olduğunu biliyorum. Ondan sonra bunu da karşıya atarsam buradaki limit x ikiye giderken fx bölü x eksi ikinin de a bölü üç olduğunu bileceğiz. Şimdi şuna geldik. Fx bölü x kare eksi dört. X kare eksi dört dediğim x eksi iki ile x artı ikinin çarpımı mı? X eksi iki ile x artı ikinin çarpımı. Ve ben bunu da fx bölü x eksi iki bir tuttum. bir bölü x artı iki bir tuttum. Çünkü neden? Elimde fx bölü x eksi iki var. Limit x ikiye giderken. E burası a bölü üç. X yerine iki yazarsam bir bölü dört. E çarpımı da a bölü on iki gelir arkadaşlar. Şimdi yirmi üçüncü soru bu, bu testin güzel sorularından biri. Bir yirmi üçüncü sorumuz arkadaşlar. Bir de yirmi sekizinci sorumuz bu testin güzel sorularından. Dik koordinat düzleminde f ve g fonksiyon grafikleri verilmiştir. Bakın. G fonksiyon belirttiği eğriye herhangi bir noktadan çizilen teğetin eğimi o noktanın, o noktanın apsisinin çarpmaya göre tersine eşittir. He, sonra. Teğetinin eğimi dediği için o noktadaki türevi aslında. Ve demiş ki f ve g'nin her ikisi de bir, her ikisine de bir teğet olan doğruların eğriliği kestiği noktaların apsisleri çarpımı bir bölü altıdır. Şimdi f ve g fonksiyonu teğet olan doğru. Bak f ve g fonksiyonu aynı anda teğet olan doğru. F'i x birde, g'yi x ikide kessin. x iki noktasında kessin. E bu noktaların apsisleri çarpımı bir, bir bölü altı mıymış? Bunu yazdık. Kalsın. Sonra g'nin bu x iki noktasındaki türevi teğetinin o noktadaki apsisinin çarpmaya göre tersine eşittir. x ikinin çarpmaya göre tersi bir bölü x iki değil mi? Eşit. Peki fx zaten verilmiş. F türev x de eşittir iki a x değil mi? E, x yerine x bir yazarsak iki a x bir mi geldi? Aa, bunların türevleri eşit olmak zorunda. Neden? Eğimleri aynı. O zaman buradan ne geldi? bir bölü x iki eşittir iki a x bir. İçler dışlar çarpımından iki a x bir çarpı x iki bire eşit. x bir çarpı x iki bir bölü altı bulmuştuk. Yerine yazdığımızda buradan a'yı üç bulduk. Güzel. E şimdi fx ax kare değil miydi? A yerine üç yazarsak üç x kare gelir arkadaşlar. E ne oldu burada? f bir dediğimde x yerine bir yazarsak f bir üç olur arkadaşlar. yirmi dördüncü soruya geçelim. A ve B pozitif sayıları için koordinat düzleminde bir A B noktasından da geçer. Herhangi bir A B, A ve B pozitif olduğu için A ve B'yi pozitif bölgede tercih ettim. Bir bu noktadan geçen F sıfır, yani şu F sıfırdan geçen ilk F olacak, ikincisi G olacak, üçüncüsü H olacak. Doğru mu?
Yani bak çünkü neden? F sıfır B'den küçükmüş, diğerleri B'den büyük. O zaman bu fx, bu hx, bu gx olursa. E ne kaldı geriye? Eğim, eğim. Arkadaşlar bir kere şunun türevi pozitif, bunların türevi negatif. O yüzden belli ki en büyük f türev A. F türev A'nın büyük olmadığı yerlere at. Şimdi şunun eğimi mi daha büyük, şunun eğimi mi daha büyük? Eğim gitgide böyle büyümüyor mu? O zaman hx'in eğimi gx'in eğiminden ne olacak? Küçük olacak. O zaman h türev A, g türev A'dan eğim dediğim türev olduğu için küçük olmak zorunda. Evet. Konserve kutuları için kapak üreten bir firma için e, yarı çapı A santim olan bir kapağın üretim maliyeti alanı üzerinden santimetre başına, santimetre kare başına yirmi kuruş, satış fiyatı çevre üzerinden santimetre başına bir virgül iki T L'dir. Bu kuruşsa bunu da kuruşa çevirelim. bir virgül iki T L yüz yirmi kuruş yapar. Şimdi maliyeti alan üzerinden değil miydi? yirmi taneymiş. Bak yirmi kuruşmuş pardon. Alanı da pi r kare, yani pi çarpı a kare, çünkü yarıçapı a. Bu maliyeti. Satışımda her bir santim başına yüz yirmi kuruş. Çevresi de iki pi r değil mi? Yarıçapı a olduğu için iki pi a. E kar dediğim satış eksi maliyet değil mi? E o zaman iki yüz kırk gelir şuradan pi a eksi yirmi pi a kare. E biz nasıl buluyoruz maksimum minimumları arkadaşlar? Birinci türevini sıfır yaparak. Bu adamın birinci türevi ne? A'ya göre türev alıyorsunuz. iki yüz kırk pi eksi üst başı yerinde kırk pi a sıfır eşit. E buradan iki yüz kırk pi kırk pi a'ya kırk pi'lere bölersem a'yı altı bulurum. Bizden ne soruyor zaten? Yarıçap kaç olmalı? Yarıçap altı olmalı sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim yirmi altıncı sorumuza. Yine çok basit bir soru. Türevinin grafiği verilmiş. Türevin grafiği ise x eksenin üstünde kalan yerlerin pozitif olduğunu, yani türevinin pozitif olduğunu, burada türevinin pozitif olduğunu, yani burada daima artan, burada azalan olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu adamın türevini sıfır yapan kök sıfır değil mi? E ne olacak arkadaşlar? O zaman sıfırdan küçük değerlerde bu adam azalan, sıfırdan büyük değerlerde de artan değil mi? Çünkü bakın sıfırdan küçüklerde azalan, sıfırdan büyüklerde artan. O zaman burada x eşittir sıfırda azalandan artana geçtiği için yerel minimum vardır kesin, doğru. X eşittir c noktasında türevi yoktur. Arkadaşlar nereden biliyorsun? Sağdan soldan yaklaştığında bu adam burada sınırlı ama diğer tarafta soldan türevi vardır, sağdan türevi vardır diye söyleyebilirsin. O yüzden bir yorum yapamayacaksın. x sıfır A ile B arasında, x bir de B ile C arasında, yani x sıfır x bir böyle yerleşti. Ama bu adam böyle zaten gitgide artmıyor mu? O zaman x sıfır burada, f x sıfır burada, f x bir burada değil mi? Bak daima küçük değil mi? Bak şöyle x y eksenini kurduğumuzda bak daima küçük. O zaman bu da doğru. iki ve üç doğru olur arkadaşlar. Şimdi yirmi yedinci soruya gelelim arkadaşlar. yirmi yedinci soru gerçek sayılarda tanımlı ve sürekli f fonksiyonu grafiği aşağıdaki dik koordinat sisteminde verilmiştir. Şimdi burada ne demiş? Mutlak değer fx. Hangileri A artı B, A ve B alanları toplamına eşittir demiş. Şimdi şuraya da bir C dedik. Şu B ile C'nin, çünkü buradaki B tersindeki integral, C de o fonksiyonun kendisinin integrali. B ile C'nin toplamı A çarpı B değil mi? Şuradaki karenin, şey, dikdörtgenin alanı. Bu bir kalsın elimizde, kullanacağız. Şimdi altta kalanı üste mi katlıyoruz burada? Yani burasını böyle katlayacağız. Ulan ne gelecek buradan? A ve C gelecek. O yüzden A artı B gelmez. Hiç çok çok şey yapmayalım. Çünkü şurasına bakalım. Burası B'yi veriyor. Burası C'den sıfıra kadar eksi A'yı veriyor. B eksi A'yı veriyor. Şimdi gelelim ikincisine. Bakın arkadaşlar önemli burası. Sıfırdan C'ye kadar fx dx'e eksi parantez eksiyi alıp C'den sıfır aldık. Çünkü C'den sıfıra kadar bu alan eksi A. Başına da eksi gelip artı A'ya dönecek. Sınır sıfırdan C'ye değildi bu değil mi? Küçükten büyüğe doğru gidiyorduk. Şurayı da parçaladım. Sıfırdan A'ya kadar B fx, B yani B dx eksi sıfırdan A'ya kadar fx dx. E şimdi şurayı integralini aldığımda bx mi gelir integrale? E sıfırdan A'ya kadar aldığım için A B gelir. Yani A çarpı B geldi. E sıfırdan A'ya kadar da integral C değil mi burada? Yani eksi C geldi. A. Bunu karşıya attığımda B eşittir A çarpı B eksi C değil mi? O zaman yine B yazdım. Eksi eksi A'dan A geldi. Bir tek A artı B burada geliyor arkadaşlar. Şimdi yirmi sekizinci soru için size şöyle güzel bir hazırlık yaptım arkadaşlar. Ee, küçük küçük yazıp da burayı yerine getirmektense şöyle size bir ek kağıtla destek vereceğim. yirmi sekizinci soru için. Biraz uzun bir çözüm oldu. Şimdi yerel minimum maksimum değeri on iki olan f fonksiyonunun x eşittir eksi iki apsisi noktasındaki değeri üçtür. Şimdi yerel maksimum değerinin on iki olması. E bu adamın türevinin sıfır olduğu yerde azalandan artana geçtiği yer değil mi? Pardon arkadaşlar, artandan azalana geçtiği yer değil mi? E burada türevi sıfır. Bak burada türevi de negatif. Buraya geçiş yaptığı yer yani sıfır noktasındaki e, yerel maksimum değeri vardır. Bu da on ikiye eşittir. Şimdi f sıfır on iki, bir de demiş ki x eşittir eksi iki noktasındaki değeri üçtür. E, yani f eksi iki dediğim üç. Şimdi öncelikle şu sarı ve mavi alanlara bakalım. Sarı alan eksi ikiden sıfıra kadar f türevi x dx, çünkü türevinin grafiğindeyiz. Mavi alansa sıfırdan bire kadar başına eksi alıyoruz çünkü integral negatif ama alanı muhakkak pozitif yapmak için başına eksi alıyorduk. Sıfırdan bire kadar türevinin integrali. E şimdi türevle integral gitti. Burada ne kaldı? F sıfır eksi f eksi iki eksi f bir eksi f sıfır.
E, parantezde attığımızda iki tane f sıfır eksi f iki eksi f bir bizden bunu istiyor. F sıfır biliyoruz on iki, f eksi iki biliyoruz üç ama f biri bilmiyoruz. İşte şuradaki işlemi arkadaşlar f biri bulabilmek için yapacağız. Şimdi şu noktaya A noktası, şuraya iki A noktası desek eşit uzunlukta A'ya iki A. Peki şuranın eğimi, şu doğrunun eğimi karşı bölü komşu değil mi? Doğru mu? Karşı bölü komşu. Gayet güzel. Peki başka ne var? Şuradaki eğim karşı bölü komşu. E buradaki eğim de iki A bölü üç değil mi? Geçtiği bir nokta bire sıfır değil mi? Geçtiği bir nokta sıfır A değil mi? sıfıra A'yı yazarken y bölü y'yi kestiği nokta eşittir eğim çarpı x eksi x'i kestiği nokta aslında. Burada da y türev eksi fonksiyon türev olduğu için y'nin türevi olarak yazdık. Buradan şu doğrunun denklemi yani y'nin türevini a eksi a bölü iki x, buradaki y'nin türevini eksi iki a x bölü üç eksi iki a bölü üç olarak bulduk. Şimdi fx fonksiyonuna dönelim buradan. İntegrali ax, integrali eksi ax kare bölü dört artı c bir sabit. X nereden? Sıfırdan küçükken. Bakın x sıfır kritik noktamızda. Peki x eşittir sıfırdayken zaten on iki bulmamıştı dedik. X eşittir sıfırdayken on iki. X sıfırdan büyükken de şunun integrali, bunun integrali de ax küp, a, şey, ax kare bölü üç eksi iki ax bölü üç artı c iki. E bu adam x eşittir sıfır için sürekli değil mi? O zaman x yerine sıfır verdim iki. sıfır verirsem buradan c bir eşittir on iki eşittir c iki geldi. E mükemmel. E F x'i düzenleyelim burada. Yazdık geldi. Şimdi bize ne lazım? F bir ama hala a'yı bilmiyoruz. Elimizde bildiğimiz bir şey daha var. F eksi iki üç. Burada da f eksi iki. F eksi iki nerede? Oku yanlış yerden çıkarmışız arkadaşlar. Şuradan çıkaracaktık. F eksi iki burada değil mi? O zaman üçe eşit olabilmesi için x yerine eksi iki yazdım. Eksi iki a. Eksi iki yazdım. Eksi a. Artı on iki eşittir üç. E buradan a'yı üç bulduk. Şimdi a'yı üç bulduktan sonra benim f birim burada değil mi? X yerine bir yazarsam a çarpı birin karesi bölü üç eksi iki a çarpı bir bölü üç artı on iki. E şimdi burada a yerine de üç yazarsam üç bölü üç eksi altı bölü üç artı on iki eşittir on bir gelecek. Yani f bir on birmiş. E o zaman f sıfır on iki, on iki çarpı ikiden yirmi dört. F iki iki üç eksi üç. F bir de on bir, on bir yazdığımda cevabı on bulacağız arkadaşlar.
Evet, bunu şöyle kıyıya köşeye atalım. yirmi dokuzuncu soru. Çok basit bir soru. İçerideki adama u küp dönüşümü yaptım. Neden u küp? Küp kök var. Kurtulmak için. Şimdi iki x artı bire u küp dersen türevi iki x dx türevi üç u kare du. Güzel. Şimdi bunun yerine u küp yazarsam küple u üç gider. F u kalır. Dx yerine de üç u kare bölü iki du yazdım. Şu üç bölü iki dışarı attım. üç bölü iki çarpı fu çarpı u kare çarpı du. Yani bu adam da x yerine u desen de hiçbir şey fark etmiyor da buradaki u yerine x desen de hiçbir şey fark etmiyor. Ama sınırları değiştirmedik. Bak x'e sıfır verirsem burası bir geldi. Neyin küpü bir? birin küpü. O zaman u birmiş. X'e on üç verirsem iki çarpı on üç. yirmi altı bir daha yirmi yedi. Neyin küpü yirmi yedi? üçün küpü yirmi yedi. E bitti. Arkadaşlar zaten şuraya k desek. E k ile bu aynı değil mi? Bak birinde u f u, u kare du, birinde x kare f u fx dx. Yani u yerine x yazıp artık değiştirebilirsin tekrar. Buraya k dedim. üç bölü iki k, on ikisi buradan k sekiz gelir. otuzuncu soru çok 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 basit bir soru. Alan yerleştirmesi yaparsak yetiyor. Buranın alanı A, buranın alanı A, buranın alanı B. Şimdi şu alan için bak şurası için gidiyorum öncelikle. A artı B. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden B değil mi? Mükemmel. Şimdi bakın şurası için gidiyorum. Gösteriyorum. Şurası için gidiyorum. Oradaki A artı B sıfırdan ikiye kadar x küp dx değil mi? E x küpün integrali x üzeri dört bölü dört sıfırdan ikiye kadar iki verdim. iki üzeri dört on altı bölü dört eksi sıfır verdim sıfır. O zaman dört geldi. E buradan A artı B dört mü geldi? E A artı B neye eşitti? B'ye eşitti. O zaman B dört. Bu kadar. Evet, gelelim otuz birinci soruya. Güzel bir soru. Ee, şöyle yapmak istiyorum ya. Burayı silip arkadaşlar sizle beraber çözmek istiyorum bu soruyu. Çünkü önemli bir soru. Biraz daha inceleyip sık dokuyacağız. Şimdi cos iki x dediğim şey arkadaşlar bir eksi iki tane sin kare x. E birden çıkarttım bunu. Ne kaldı buradan? Sin kare x iki tane. Çarpı tanjant x dediğim şey sin x. Biraz daha yukarı yazalım çünkü çok yere ihtiyacımız olacak. Buradan sin kare x geldi. Çarpı tanjant x dediğimde sin x bölü cos x eşittir. Aa, burada iki tane vardı bir de onu unuttuk. iki tane sin x cos x değil mi arkadaşlar? X, sinüs iki x'in açılımı. Şuradaki sinüsle şuradaki sinüs gitti. Şuradaki iki ile şuradaki gitti. İçler dışlar çarpımından sin kare x eşittir cos kare x. Ama buradaki sinüs x'ler giderken ya sinüs x sıfırsa kök kaybetmez misiniz? Buraya dikkat. İşte çok yüzden çok önemli bir soru. O sinüs x'ler giderken kök kaybedeceğin için onu da sıfıra eşitlemelisin. Güzel. E burada sin iki x, sin x eşittir cos x.
Değil mi? Arkadaşlar bunu ikiye ayırıp sin x eşittir cos x ya da sin x eşittir eksi cos x yapmayın. Şunu karşıya atın. sıfır eşittir cos kare x eksi sin kare x. Çünkü bu adam cos iki x'in açılımı, yani cos iki x sıfırmış. E, kosinüs nerede sıfır? doksanda. E bunun iki tane açılımı vardı. İçerideki açı eşittir ya doksan artı üç yüz altmış K ya da içerideki açı eşittir eksi de çarpıyorduk. Artı üç yüz altmış K. E her tarafı ikiye bölersem kırk beş artı yüz seksen K. Her tarafı ikiye bölersem eksi kırk beş artı yüz seksen K. Şimdi neymiş bu adam? sıfır ile üç yüz altmış derece arasında. E K'ya sıfır verdim oldu. bir verdim oldu. iki verdim üç yüz altmışı geçtiler olmadı. iki tane değer var. K'ya sıfır verdim olmadı. bir verdim oldu. iki verdim oldu. Değil mi? O yüzden hiç sıfır yazmaya bile gerek yok. Çünkü bir verdim yüz otuz beş, iki verdim üç yüz altmış eksi kırk beş yine sıfır üç yüz altmış arasında o da oldu. Peki sinüs x'i sıfır yapan yer nereler? X'in sinüs sıfır değil mi? yüz seksen üç yüz altmış. E, sıfır ile üç yüz altmış benim aralığımda yok çünkü açık aralık. O yüzden buradan da yüz seksen geldi. Bir kök de buradan geldi. E, buradan dört tane. Buradan bir tane. Toplam beş tane kök geldi. Yani kaç farklı x değeri vardır? beş farklı x değeri vardır. Evet arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar. Kendinize çok çok iyi bakın.